Galiba tamamız. Merhaba arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun. Bugün birlikte ilk çalışma günümüz. Son gelişmelerden haberdar olduğunuzu tahmin ediyorum. Şartlar maalesef Reşat Bey'i aramızdan ayrılmak zorunda bıraktı. Ama hayat devam ediyor. Reşat Bey'in ayrılmasının ardından Nedret Hanım hastanemizin yeni başhekimi olarak yönetim kurulumuz tarafından atanmış bulunuyor. Kendisi çok başarılı bir jinekoloji uzmanıdır. Hastanemizin politikası ve yeni hedeflerimiz konusunda sizlere gerekli açıklamayı kendisi yapacak. Umarım hep birlikte uyum içerisinde çalışmamız mümkün olur. Benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir toplantıya katılmak için aranızdan ayrılmak zorundayım. Müsaadenizle. Başarılar dilerim Nedret Hanım. Hastanemiz size emanet.
Teşekkürler Semih Bey.
İyi günler.
Evet. Önünüzdeki dosyalarda yeni çalışma ilkelerimizle ilgili bir metin göreceksiniz.
Bu ne ya?
Ne bileyim ne. Başhekim değil, baş öğretmen çıktı başımıza.
Pardon, bir şey mi vardı Sinem Hanım?
Bunları daha sonra incelesek Nedret Hanım.
Beraberce üstünden geçmemizde fayda var.
İyi de Nedret Hanım, hastane hasta bakıcılara ve hemşirelere emanet. Poliklinikte hastalar bizi bekliyor.
Fazla sürmez. Boş tartışmalarla vakit kaybetmezsek tabii. Öncelikle bugüne kadar yeterince önem verilmediği anlaşılan bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Burası özel bir hastane. Yani özel bir işletme. Dolayısıyla her özel işletme gibi kar etmek zorunda.
Ne diyorsun Mao? Ne gömmüşsen kafayı böyle ha?
Hanım hiç öyle bakayım işte, vakit geçireyim.
Ha. Ha, hay. Hay yaşayasın kızım. Hay yaşayasın.
Sağ olasın.
Bakın.
Maho hayırdır? Nereden çıktı bu?
Ağam
Otur otur.
nereden çıktı?
Bu baktığın arabalar.
Ha arabayı değilsen he.
Maho!
Ağam yani benim birikmiş bir miktar param vardı. Ben de dedim ki gideyim kendime bir araba alayım. Yani Allah sizden razı olsun. Sizle alakalı bir durum yoktur ama yani ben ikinci el, üçüncü el, dördüncü el, beşinci el falan gibi bir şey olursa çok iyi olur yani.
Ay ben senin aklına Maho. Bırak para cebinde kalsın. Battı mı? Ulan hangi arabayı istediğiyle vermedik? Al git işini gör gel o kadar.
Ama insan kendi arabası gibi olmaz yani. Onun bir şey başkadır yani. O manada şey etmiştim.
Allah çiftlik araba dolu.
Dolu da bize mi dolu sanki? Hiçbirini kullanabildiğimiz mi var?
Ama sen kullanma. Sen kullanma Esma, sen arabalardan uzak dur.
Niye ki ne?
Sen Nur Hanım'la aşağı atacaksın diye ben ikide bir seni samanlıkların arasından toplamak istemeyem de ondan.
Ağam ya gene konu değişti karıştı. Vallahi benim araba mevzusunu ne yapak? Senin fikrin nedir bir söyle.
Ben söyledim söyleyeceğim. Ben dedim.
Bırak heves etmiş çocuk. Alsın işte. Koyma kursağında.
Bak herkes aklını pazara çıkarıp tezgaha koymuşlar. Sonra herkes gitmiş kendi aklını satın almış.
Ah buyur ağam, ben hiçbir şey anlamadım. Yani ne demek yani kendi aklını gitmiş bırakmış sonra tekrar gelmiş onu satın almış. Ne demek yani bu?
Vallahi ne yersen yi demek. Bak ne yersen yi demek.
Bak şimdi anladım yani, evet bak ben <laughs> anlayacağım dilde deyince hemen anlayam yani. Ne yersen yeyi anladım. Kızdı mı acaba?
Sus sus. Bakın bakın. Arabaları gösterse.
Kızın hastanede işler sakat biliyorsun değil mi?
Biliyorum Arzu bir şeyler söyledi ama.
Dur la aklıma gelmişken bir arayayım. Sonra niye aramıyorsun, ilgilenmiyorsun falan diyor. Kapattı. Herhalde hastası var.
Ne oldu lan? İki tereyağlı fazla mı geldi beyefendiye?
Oğlum bir soda çakarım, bir şeyim kalmaz. Rahat ol sen. Oh. Ter bastı lan.
Pardon, bu ne demek Allah aşkına Nedret Hanım? Kurumda yer alan hekimlerin ücretleri yarattıkları katma değer oranına göre yeniden belirlenecek. Siz ne anlıyorsunuz arkadaşlar bundan?
Ben söyleyeyim.
Ben size anlatayım, tercüme edeyim. Bu şu demek, hastalarınıza ne kadar yüksek fatura çıkarırsanız, yani onlara yok yere tomografi, MR, tahlil, hatta röntgen, ameliyat, yani hastalarınızı ne kadar kesip biçerseniz biz de size ona göre maaş öderiz demek oluyor bu.
Ben o şekilde ifade etmezdim doktor hanım.
Zaten öyle ifade etmemişsiniz. Allayıp pullayıp süsleyip püsleyip önümüze koymuşsunuz. Ama bu gerçeği değiştirmiyor Nedret Hanım. Bu maddeye göre hareket eden her doktor mesleğinin başında ettiği yemini unutmuş, mesleğine ihanet etmiş sayılır benim için. Nedret Hanım, bilmem anlatabildim mi?
Sözlerinize dikkat edin lütfen.
Ben sözlerimin gayet farkındayım, ne dediğimi biliyorum. Ayrıca bunu siz başlattınız. Şimdi arkadaşlar müsaadenizle benim hastalarım var. Bu ne ya?
Paket geldi mi Ramazan amca?
Ha geldi geldi. Müzeyyen, Mehmetcan'ın paketi gelmişti. Versene şunu.
Al bakalım.
Oley be! Borcum ne kadar?
Aa 25 lira aldılar.
20, 21, 22, 23.
Önemli değil, sonra verirsin.
Yok. 24, 25.
Mehmetcan, merak ettim, ne var o paketin içinde?
Ya çok önemli bir şey değil Ramazan amca.
Annene sorar öğrenirim ama ben.
Sakın ha Müzeyyen teyze. Vallahi küserim, vallahi konuşmam, vallahi bir daha buraya gelmem. Size güvenmesem buranın adresini niye vereyim? Aramızda kalsın.
Uzaklaşmayın buralardan çocuklar.
Gene bir şeyler karıştırıyor bunlar Ramazan.
Biliyorum da ne yapayım Müzeyyen, ne yapayım ya?
Bunlar ne şimdi? Üstünde yazıyor ya Fettah. Kaşıntı tozu. Ne yapacaksın bunlarla? Ben hala maçı kara kara düşüneyim. Siz hala oyuncak derdindesiniz ya. Sen bu maçı düşünme Musti. Kardeşin onu düşündü bile. O maç çantada keklik. Ne alakası var maçla şimdi bunun? Anlamazsın sen. Ama sanki bunlar çok anladı.
Abi dedim işte o kadar yeme diye. Öküz gibi yedin, iki tabağı da bitirdin.
Ali iyi misin canım?
Kızım burası erkekler tuvaleti mi, ne işin var burada senin ya?
Başlarım erkeğine merkeğine ya. Bülent ne oldu buna, neyisi var?
Ya iki tabak yemek söylemiş. Hepsini de sildi süpürdü yedi. Anlamadım ki.
Ya midesi sağlamdır halbuki onun ya. Ne oldu buna ya?
Ya oğlum gidin başımdan ya.
Kaç dakikada bir kusuyor baktın mı?
Vallahi hemen 10 dakikada bir kusuyordur herhalde.
Kasılma var mı Ali?
Ya ne kasılması, doğum sancısı mı bu Yeşim?
Kasılma varsa... Tamam. Kesin gıda zehirlenmesi var Ali'de. Hemen al götür hastaneye, mideyi, bağırsağı bir güzel yıkasınlar. Hadi yürü Ali.
Ne bağırsağı ya?